Süper Ayı. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Yine ayılarla konuşma videosu buradaydık en son. Sonra devamı gelecek dedim. Hadi bakalım. Geldi. Hmm. Buraya bak. Ne diyor? Sonunda buraya döndüğün için mutluyum. O kar vadisi çok korkunçtu. Hiç korkunç değildi. Fakin Falake dağın tepesinde kıyafetime tüm kaydı kaybediyorum. Kar vadisinde tüm şeylerimi kaybediyorum. Ne demek ya? Neyse. Şimdi şurayı okuyalım. Burada da bir tane yer var. Burada da tabelalar var biliyorsunuz ki. Her şeyi okuyacağız. Tüm her şeyi. Bunun çok partı gelebilir arkadaşlar. Şimdi diğer şeyimiz. Not. Mor bal üzerinden tekrarlanan deneyler küçük yavaşça mor bala dönüştürmeye neden oluyor. Ayılar hiç kimsenin şeyden şüphe etmemesi diye hakkında ayı köyüne geri ayı köyünden ayrılacağını söylüyor. Şeymiş, mor ayı bu deneyleri yapmak için ayı köyünden ayrılacağını söylüyor. Not, mor bal tarifi iş yarıyor gibi dönüyor ama ayrılması üzerinden değil. Bir, biraz kardeşim uyurken verdiğim uyu, uyuduğunda hala huzurlu ama görünüşe göre bazı şeyler hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. Nasıl yani? Bize mor bal içirmiş biz uyurken. Ya Morayı kardeş ya. Morayı kardeşim ya. Niye yapıyorsun bunu kardeş? Morayı bizim kardeşimiz bilmeyenler varsa söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar şimdi ben parti vereceğim. Hemen parti e, yani hemen ha, şunu da okuyalım. Sonra ben kovana yeni parti vereceğim. Bakalım neler diyecekler. Part pırt. Aa, oradaki şeyleri de gösteririz arkadaşlar. Hadi bakalım gidip gelelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şurada ipucu verecek, yüzden açtım. Şimdi dev bir tırtıl yükselen bir yer çıkmak için bir durun arkadaşlar, tekrar yap dinleyeceğiz bir dakika. Tekrar devam edeceğim, durun. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Tekrar okuyoruz şimdi. Dev tırtıl yükselen çık. Yerden tırtıl ve sırtını atabilirsin. Sırtını atlayabilirsin. Yükseğe çık. Bir sırtını atlayabilirsin diyor. Ama biz bunları açmayacağız. Şimdi diğer yazıya gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, açmadan gittim. Şimdi tekrar gidelim. Bu da ipucu verecek mi? Yok.
Şuradan gideceğim. Size gösteriyorum çünkü birazdan ipucu verecek. Şu mor ayının orada. Dur, mor ayının oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Hadi bakalım mor ayımızda konuşalım. Ne diyecek? Bakın işaret var. Ben de seni bekliyordum Beren. Tekrar karşılaştık. İçin ne güzel bir yer. O ayıları sıfır çarpı yok etmek için sebep bıraktım. Krallığı ayılar kontrol edemeyecek. İtti her şey sahip olacak bir zarar sahip oldu. Güç geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarımız ba- barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlara e- eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acımasız. Ne har, ha, hırsızlık. Sen bir öz kardeşim. Bana itaatın e, itaat en. Bakın burada oldu. Beren'in kardeşi. Erkek kardeşi. Kendi olduğu harika bir derin güç. Kraliçe bence kontrol etmek için, şuradaki şey etmek için ve arıları ele geçirmek için kullandım bu şeyi. Bak şuradaki var ya, şuradaki. Berna'nın erkek kardeşi. Bu sihirli eserimle deneyi devam etmeye için onları herkesten daha iyi anlatıyorum. Artık ayılarım zehirli, herkes daha iyi anlatıyorum. Artık ayılar zehirlenecek. Her kontrol ediyorum. Artık burada olduğuna göre insanın basabilirim. Kimin de kımıldama. Acımayacak mu? Muhtemelen. Acımayacak. Şimdi. Biz diyoruz. Şika diyor. Vay be. Vay, canıma çok yakındı. Güzel refleksler kardeşim. Görüşürüz göre o lazerler sana dokunmayacak. Ama belki kraliçe Berela seni sakinleştirebilir. Yazıyor ki kraliçe. Şimdi arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldik konuşmamıza. Okuyalım. Artık kaçamazsın. Benim erkek kardeşi. Artık kaçamazsın. Tık tık. Olamaz. Hadi diyorum. Şiko.
<laughs> Görünmez olduğu için görünmüyor. <laughs> Keşke koalayı taksaydım ben. Niye görünmez taktım be? Neyse bir şey olmaz. Al görünmez de görünüyor. Arkadaşlar ben konuşmaya gidip geliyorum. Arkadaşlar senin şey olmuşum da büyük bir şika için hayır marmıştı. Ayırmamıştım. Oh hayır. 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 Çok yanlış gitti. Evet arkadaşlar diğer yerimize geldik. Şimdi okuyoruz. Tamam şika. Gerçek benle dövüşme zamanı. Evet arkadaşlar. Orayı yendim. Şimdi diğer konuşmamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar bakalım Ari ile konuşalım. Kraliçe, seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcık. Orada kendimi değil ki Kernel akıllı geçiyordu. Görünüşe bakılsa Kernel aşağı inerken kovana çarpmış, patlamış bir biz bir şekil burada ışıldık ama kardeşi muhtemelen başka bir yere gitti. Muhtemelen. Kraliçe kovan artık yok ama artık özür ol, özgür olduğumuza göre mor bal fabrikası kapanacak, fabrikası kapanacak ve krallığı ba- barışı geri getireceğiz. Kraliçe beni kurtardığın için teşekkür ederim Berin. Herkes kurtardığın için teşekkür edecek. Ayı köyü toplayalım mı? Olur mu? Aha arkadan da şeyler düşüyor. Arkadaşlar bunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Partimiz oldu. Şimdi ne zamanı? Konuşma zamanı. Çok soracak. Kaplumbağa. Şu kaplumbağalara konuşmaya başlayalım mesela. Kaplumbağa. Yağmur yağarken bir kaplumbağa nereye gider? Kabukçuya. <laughs> O ne demek ya? Fıkra anlatıyor bize. Bak şimdi ne diyor bu? Çok sinirleniyorum. Capitalos. Partiye bedava mı davet edildin? Git bakayım sen ya.
Ne diyor? Renkler her yerde. Kaplumbağa ne diyorsun? Renkler her yerde diyorsun. Kapitalus, Kapitalus. Kapitalus. Bir sürü yeni muhteşem taş var. Taşlar mı? Krallığı kurtardığınız için teşekkür ederim. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Kraliçe. Çok yaşa kraliçe Berice. Rengeyi. Çöl tilkisi. Kraliçe Bere devamı huhu güzel demek işte. Penguen. Penguen. <laughs> Burada ne kadar karne de buz var ve şu sıvı. Kaplumbağa çıkıp partiye geldiğim için mutluyum. Arı. İnsanları incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emrimize uyduk. Uyduk. Şu arıyla konuşalım o zaman. Vay, bütün ayılar kurtarmışsın. İyi iş çıkardın. Kaf kafesleri kalmak kötü olmalıydı. Evet, kafeste kalmak kötü olmalıydı. Doğru. Doğru, kötüdür. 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 Rengi. Burası kesinlikle benim çok sıcak. Bana göre çok sıcak. Çöl tilkisi. Konuş. Heh. Hiç bu kadar yeşil çimen görmemiştim. Evet, görmemiş olabilirsin sen. Buraya gelmek altı yılımı aldı. Arılar bu partiyi düzenlemek çok nazikçe ama yıkalı evime geri gidecek. Arı dağında açla bir arıya ne denir? Filizbe. Yine bir, bu da bir fırkla anlatmış. Kaplumbağa telefonumu gördüm. Evet, gördüm tabii ki. Burada kaplumbağa telefonum burada. Bu da bir gizem var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar. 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 Bununla konuşalım. Burası çok güzel. Etkilendim. Timsah evet çok güzel diyor. Buralar. Buranın havası çölden daha soğuk. Çöl nasıl soğuk? Aha da yüzmüş bir tane timsah. İlk defa bir nehire giriyorum. Çok garip bir his. Evet timsah, çok garip bir his olabilir senin için. İyi ki konuşalım. Ah, gözüme konfeti kaçtı. Acıyor.
Şelaleler etkileyici, hayatımda hiç görmemiştim. Timsah ne etkileyici be. Neresi etkileyici? Oha o neydi? Sanırım ben yanlış gördüm. Arkadaşlar şimdi sonunda şu kaldı. Arkadaşlar şu çıkmış tavşan. Parti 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 parti. Bu ne demek ya? Bir parti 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 parti. Şu çöl ikisini konuşmadık. Burada kendi küçük çölünüz var. Evet, burada kendimizin küçük çölü var. Niye buralara konuşma gelmemiş ya? Şu timsahla konuşmadık bile. Aa, bunu konuştuk ya. Sanırım bitti. Şimdi o zaman nereye gidiyoruz? Ayı köyündeki kaplumbağaları konuşmaya. Arkadaşlar bunun sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atıp abone olun. Ya da gelmedik gelmedik. Şaka şaka. Bakalım gidelim. Kaplumbağa köyü. Çıkan ipuçlarım kapalı. Bir dakika. Açıp kapatayım. Çıkan ipuçları açık. Çıkan ipuçlarını şimdi göstere bastım yine. Bir dakika. Tekrar baştan başlata basıyorum. Ne oluyor? Göstermedi. Neyse diğerlerini gösterelim biz de. Baba şu garip balı yedi ve o günden beri çok tehlikeli birine oldu. Kurtar onu. Köydeki gerekli korkmaya bize yardım edebilirsin. Bunlarla zaten konuşulmuyor. Gilin arı onu kaçırdığını önce gölün bir yerine su altına mağarasına olduğu hakkında söylentiler var. Evet orada var bir tane ayı. Git onu kurtar. <laughs> Köyünde köyün üstü kısmı mor bal dolu tehlikeli kaplumbağalar burada gelmesini önlemek için merdivenlere indirdik. Neyse ki köyün bu bölümlerinde o baldan yok. Evet baldan yok. Doğru doğru doğru. Çok doğru bir şey söyledim.
Arılar mor bal yapmaya başladıktan önce sevinçle doluydu. Evet, sevinçle doluydu. Bunlar mor bal yapınca her şey tüm sevinçler gitti. Baksanıza, baksanıza, gitti, gitti, sevinç gitti. Güzel dünya, sevinçli dünya kayboldu. Bir anda kayboldu, kayboldu. Şuradaki var. Bu da konuşmuyor. Heh, bak tıklaya ben gibi başka bir sırt şeyi var. Ha, sırt. Benim gibi bir tane şıkı sırtı var diyor. Hmm, tamam şimdi Kar Vadisi'ne gidelim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve ne zaman video geldiğini bilmek için görüşürüz ve bay bay. Sizi seviyorum.